Hepinize merhaba gençler. Bugün Survivor Titanium'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam altıncı bölüm. Ee, geçen işte beşinci bölümde ne yapmıştık? Kum değil maden kasmıştık. Şu an kum kasacağız. Maden kasmıştık. Madenden bir saat içerisinde üç yüz kinas gibi, üç yüz bin kinas gibi bir gelir elde etmiştik. Tabi onları satmamıştım ben. Pistonu dönüştüreceğim demiştim. Ve de yavaş yavaş pistonu dönüştürmeye çalışıyorum. Müsait oldukça. Şu sesten bir kurtulalım ya. F beşim nerede benim? Şuradan bir kum kasacağımıza haritaya geçelim. Bugün de kum kasacağız çünkü. Bir saat boyunca. Bir saat boyunca bakalım ne kadar kum kasacağız. Lan bu ne? Aa, şey var burada. Hatta ben buradan kasmıştım. Tabii biraz F P S'i zorluyor burası. Şu farmın yüzünden. Bugün de bir saat boyunca kum kasacağız. Bir saat boyunca kum kasmaktan, e, bakalım ne kadar gelde, gelir elde edeceğiz. Onu merak ediyorum. Yavaştan başlayalım. Hem muhabbet edelim birazcık. Hem de başlayalım. İşte geçen madende iki kez ölmüştüm. Atlayıp nasıl diyeyim size. Yani böyle şu bloğu kazmıştım, örnek veriyorum, ya da şuradaki bloğu kazmıştım. Böyle size konuşurken bir gittim löp öldüm. Şanslı madenci üç kazmamız patlıyordu. Ondan sonra Allah'tan videoyu durdurup iki bin blok mu? üç yüz bloktu galiba ya. iki bin değil, üç yüz blok ötedeydi. üç yüz blok öteye ışınladı beni. Doğrulttu tekrar. Koşa koşa gittim, hemen buldum. Kurtardık Allah'tan şanslı madenci üç kazmamızı. Bugün de işte kum kasacağız. Güzelce ne? Tabi biraz görüntü bozuk olabilir çünkü, e, beş yüz on iki bitlik tekstür pack kullanıyorum şu an kum kazmak için. Öteki benim orijinal tekstür pack'in kum şeyini değiştirmek gerekiyor. Nasıl diyeyim size? E, tekstürünü, kaplamasını yahut da ne dersin? Bir saat boyunca bugün de kum kasacağız. Ne kadar oldu? Saat, e, şu an iki dakika olmuş. Hatta bir saat tutalım bu bir saatle ilgili. Şimdi buradan saate gelelim. Bakayım. Çünkü ben de merak ediyorum ne kadar kasacağımızı. Kronometre miydi, saat miydi? Saatte. Tamam. Bir saat başlattık. Hatta bir saat iki dakika olmuş oluyor çünkü videoya gir falan filan. Tabii siz bu videonun yarım saat yahut da yirmi dakika, on beş dakikasını falan izleyeceksiniz. Ee, gençler şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz Survivor'da içerikler sınırlı. Yani titanyum üzerinde sınırlı. Normal modlayamadığımız için kendi elimizle. Hani istediğiniz bir tarz bir şey varsa P V P haricinde, ama onu baştan söyleyeyim. P V P haricinde istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü kanalın şu an ilerlemesine baktığım kadarıyla gerçekten de güzel gidiyor kanal. Yani örnek olur işte abi şeker kamışı farmının yapılışı, ee, yahut da normal farmın yapılışı. Tabi öğrenebilirsem onu da gösteririm. Başka türlü gösteremem. Belirli yerlerde de şu an oyun Takılıyor hafif hafif bir, ona takmayın, şu farmın yüzünden ta başka yerlere gitmem gerekiyor. İşte her neyse, bir şeylerin yapılışını istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım ve yorum da yapalım gençler. O ne hakkında ya da neyi bilmek istiyorsanız zaten video içerisinde ben bakıp onu öğrenebilirsem ya da bil-, bildiğim bir şeyse direkt zaten açıklamasını yaparım bir dahaki videoda. Ya mübarek takılma bak, sinir bozucusun ha. Her arkaya döndüğümde bir de beş yüz on iki bitlik tekstür pack var ya, hepten takılıyor bilgisayar. Yani F P S anlık düşüyor. Belki siz oradan bakıyorsunuz yüz elli F P S'e falan düşüyor. Ya da hadi yetmiş seksen F P S'e <laughs> düşüyor ama burada düştüğü F P S on beş yirmi civarlarında, yani bana hissettirdiği düştüğü zaman kötü oluyor olay şu an. Ay, ay, bir saatte bakalım ne kadar kumumuzu kasabileceğiz. Yahut da kaç envanter. Zaten kumları direkt satarız. Bu videoda satamayız tabii ki de. Videoda satmam için çünkü bugün videonun bir kısmını çekip yarın bir kısmını çekmem lazım. Yayınlarda da piyasayı takip edip satmam lazım. Şu an inşallah piyasaya hiç bakmadım. Gerçekten de yalanım yok. Bilmiyorum, belki piyasa şu an çok düşüktür. Ama şu an videoyu ee, çektiğimde piyasa kaçsa ondan hesaplayacağız. Telefon üzerinden hemen satamayacağımız için. Bir saatte bakalım tahmini bir şekilde ne kadar gelir elde etmişiz. Kaç tane kürek yemişik, kaç envantere, kaç kürek, ona bakacağız. Tahminimce bir saat içerisinde ee, bir on envanter gibi bir kasma tahminim var. Yani on, on envanter falan kasabilirim diye düşünüyorum ama bilmiyorum tabii ki de kasabilir miyim, kasamaz mıyım. Oyuna yeni başladığımız için zaten kum şu an bizi çok iyi bir şekilde götürecek. Çünkü altıncı bölümdeyiz. Pek oynamıyorum. Yayınlarda işte bir saat falan oynuyorum. Sadece ne? Şunu şuraya koyalım. Topraklarda kullanıyoruz, satıyoruz çünkü onlar az az birikiyor. Yayınlarda işte oynuyorum. Yayınlara beklerim. TikTok linkini inşallah bu sefer render'da unutmazsam, geçen render'da atlamışım orayı. Nasıl becerebildiysem. Çok yoğundum, büyük ihtimalle onun yüzünden oldu. TikTok nickini koymayı unutmuşum. Bazıları tabii, bazı arkadaşlarımız galiba bulmuş YouTube üzerinden benim nickimi tahmin ederek. Helal olsun diyorum onlara. O şekilde gelmişlerdi. İşte canlı yayınlarımıza da gelirseniz TikTok üzerinden. Orada arada bu hesapla oynuyoruz. İşte çoğunlukla tabii ki ana hesabımla oynuyorum. Bu çünkü video hesabı benim için. Bunu fazla bir şey yapamam bunun için. <laughs> Orada anca hazırlık yapabiliyorum işte, videoya hazırlık. Videoda yapacağım şeylere. Orada da piston yapıyorduk geçen. Ee, geçen bölümde madende çünkü bayağı kırık taş çıkardım. Ondan önce de bayağı kırık taş vardı. Onları pistona çeviriyoruz yavaş yavaş. TikTok'a da beklerim. Link koyabilsem keşke link koyacağım. Ama koyamıyorum. Hala daha YouTube hesabım doğrulanmadığı için. Klavye yapma. Klavyem Bluetooth'lu olduğu için gençler, eski klavyem bozuldu, kablolu olan. Bluetooth'lu olduğu için bazen okumamazlık yapıyor ve insanın canını sıkıyor. Bir envanteri şu an kastık. Şimdi ikinci envanterdeyiz. Gördüğünüz gibi. Ana.
Gençler ben burada durdurayım videoyu. Şu an pek anlatacak bir şeyim kalmadı. Bir birkaç dakika sonra gelirim. Siz de tabii ki saniyelik şimdi görüşürüz diyeceğim. Ondan sonra geldim gençler diyeceğim. O şekilde izleyeceksiniz. O yüzden şimdilik görüşürüz. Gençler geldim. Daha şu an e, on yedi dakikamız falan var. Bayağı bir kastım. Bilmiyorum ama bir beş double chest'e yakın kazdım işte, bu gördüğünüz gibi burayı yok ettim. Şu şeyden dolayı kasıyordu. Hani e, arkada neydi onun ismi ya? Kaktüs farmı, kaktüs farmı. Kaktüs farmından dolayı kasıyordu. Orayı yedim en sonunda. Ondan sonra kaydı öyle başlatayım dedim. Yedim bitirdim. Yani orayı render'dan çıkardım. Ondan sonra tekrar geldim. Anca gelebildim tabii ki de. dört double chest'ten sonra mı ne? İşte şimdi bir kere küreğimi kırdım. Az önceki ilk video kaydına başladığım küreğimi kırdım. Zaten tamir edilemezdi. Onunla bayağı kasmışım ben. Kırdım. İkinci küreye geçtim. İkinci küreği bir kere daha kırdım diyeyim. Sonra tamir ettim. Bu çünkü daha neredeyse kullanmadım bunu. Hatta hiç kullanmamışım. Gördüğünüz gibi daha bir kere tamir ettiğim için. Full basılmış buna. <clears throat> Anca gelebildim. Bayağı da uzun sürdü. Canım sıkıldı. Müzik açacaktım. Şimdi video kaydına bir şey olur ulan dedim. Müzik de açamadım. Öyle boş boş sessiz sedasız kastım. İşte artık vakit az kaldı. Vakit az kaldığında da orayı da render'dan çıkardım. Ha dedim gireyim azıcık sohbet muhabbet etmeye çalışayım dedim. Bakalım edebilirsek de iyi olacak. Ve de büyük ihtimalle de ederiz zaten ya, sıkıntı yok o yönden. Şimdi gençler tekrar bir bildirim geçiyorum. Videoyu beğenirseniz e, kanala kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve de videonun altında beğeni tuşu var. Ona da bir abanırsak sevinirim. Çünkü kanal yeni, öne çıkmamız lazım. Zaten öne çıkarsak e, kafamdaki raddeye gelirsek size hediyelerim oyun olacak inşallah oyun içerisinde. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayalım. Çekiliş mekiliş yaparsak, hediye verecek olursak, çünkü TikTok üzerinden canlı yayın üzerinden vereceğiz. Buraya zaten sola, sağa ya da tam ortaya bir tane şey çakarım. E, unutmazsam bu sefer render'da nickimi çakarım oraya ya da ekran görüntüsünü TikTok'umun çakarım. Oradan videoyu zaten durdurarak girer takip edersiniz. Orada bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum sizin için de. Şimdi gençler bugün bakalım ne kadar kasacak. Geçen e, maden üzerinden dediğim gibi video başında da üç yüz K kasmıştık. Yani güzel şans vardı. Fena değildi şansım. Bakalım bugün ne kasacağız. Aslında başka şeylere de yönelmeye niyetim var ama pek bazı şeyleri hala daha bilmiyorum. Uzun süredir oynuyorum ama iyi kötü. Pek bilmiyorum yine de. Mesela canlı yayınlardan Canlı yayınlara arkadaşlar geliyor. Kardeşlerim yaptı. Kardeşlerim geliyor. Söylüyorlar abi bak şu yönden para kasabilirsin falandır filandır. Çoğu tabi neydi? Mob Trap'le neyi öneriyor? seksen bir C L, yüz yirmi bir C L mi ne? Farm öneriyor. Kabak farmı. Ama onlar da benlik değil. Çünkü zaten dört tane hesabım var. Biri ana hesabım. Ee, biri kırk dokuz C L hibrit farmımda attığım ikinci hesabım. Üçüncü hesabım şey nedir onun ismi? Nether'da devamlı duran, arada Nether'a gideceğim zaman girdiğim hesabım. Bu da Bildiğiniz gibi video hesabım. Yani bilmiyorum, çok karışıklık olur. Aslında onların dediği de mantıklı. Çünkü nasıl diyeyim size, yapsak onların dediği gibi fel- felaket paralar kasarız ama biz, yani biz demeyelim de ben diyeyim, zor yoldan size göstererek para kasmaya çalışıyorum. Çünkü artık diğer hesapta S P'lerdir, madenleri stokladım. Ağır stokçuyum çünkü ben, bakmayın. Bunda da önceki videoda hatırlarsınız. Önceki bölümde daha doğrusu. Satmadım madenleri. Onlara yine stok yaptım. Aslında pistona çeviriyorum onları da. Yine de elmasları stok yaptım. Bir buçuk stek mi? Bir buçuk siteye yakın mı ne? Elmas bloğu mesela yaptım. Evdeki chest'te duruyor. Çünkü daha depom o kadar şey olmadığı için, gelişik olmadığı için depoya atmıyorum onları. Bakarsınız belirli bir aboneye gelince, izleyici sayısına ulaşınca oradan elmasları satarak oradan size hediye veririm. Ya da direkt elmasları veririm. İster kullanırsınız, işte S P yerindeyseniz X P ile bir şeyler basarsınız. İsterseniz de direkt satarsınız. Orası size kalmış olur. Lan hadi be git. Allah Allah. Yani sizin için hangisi daha iyi olursa zaten yorumlar kısmında belirtin. Eğer o gün gelirse ona göre bir şeyler düşünürüz direkt. Oh, bu sekizinci envanter miydi ya acaba? Hiç hatırlamıyorum şu an. İnşallah sekizinci envanter. Aa, bak burayı kasmamışım ben. Tüh lan. Orası şeyde kalıyor. Ne onun ismi? Kaktüs farmının orayı render atıyor burası. Hem de öyle böyle değil. Dibine giriyorum. Aga be. Neyse şimdilik zaten son kaç dakika kalmış? Biraz daha boş yaptım. Son on bir dakika kalmış. on bir dakikanın sonunda yani bir enva-, en fazla iki envanter daha kasarım. Onun dışında gelir hesabımızı yaparız. Buradan bir stek kum alırız. Bir stek, ee, de cam alırız. Oradan bir hesabımızı zaten yaparız. Kürekleri zaten şey yapmayacağım şu an çünkü bir saat içinde bir küreği kıramadım. Bir kürekte zaten normal bir fiyatı on iki on üç bin lira. Geçen mesela ben para var diye iki tane kürek ihaleden çeki verdim hemen para varken. Hem de kum işi çok yaptığımı, çünkü şimdi bu hesap yeni olduğuna kum işini deli gibi yapacağım. Onu çok iyi biliyorum. Yani kürek lazım bize şu an. Siz de eğer yapacaksanız küreklerinizi stoklayın. Eğer işte oyun içi tanıdığınız arkadaşınız varsa ondan bir tık daha ucuzdan alın. Mesela benim yayınlara gelirseniz gençler, eğer ben X P işine şunu render'dan bir kaldırırsam, ah, şuralardan bir yerlerden kalktı render'dan. Eğer ben X P işini tekrardan başlarsam eskisi gibi kürek falan basarsam benden bir tık ucuza alabilirsiniz. Mesela normal verimlilik ve kırılmazlık kürek kaç para? Oyun içerisinde on iki bin lira diyelim. Ben size on bin lira ya da on bin lira, yani maksimum i-, ineceğim fiyat dokuz bin lira civarında, maksimum o da. dokuz bin lira civarından okuturum. Sizin de işinize gelir. Daha rahat kasılırsınız oyun içerisinde de. Yani sizin de işinize yarar, benim de işime yarar. Çünkü bir anda elimden çıkmış oluyor bastığım malzemeler. Benim de işime geliyor. Siz de ucuzdan alıyorsunuz bir tık. Sizin de işinize geliyor. Her iki tarafta karlı çıkıyor bu işte.
Yani chatle birlikte TikTok yayınlarımıza gelirseniz chatle birlikte birçok şeyi nasıl diyeyim size ucuzdan işte birbirimize veriyoruz. Yahut da e, toplu bir şey alacaksak chatte bir arkadaşlıkta izleyicim de varsa ondan çat diye alıyoruz. Bazıları oyun içerisinde farm satıcısı bulamazsa chat'e gelip yazıyor işte abi elinizde farm var mı? E, bana farm lazım işte. Biz de soruyoruz ne kadar? Örnek veriyorum kırk dokuz C L. Eğer izleyicilerden birinde varsa kırk dokuz C L farm, o da bende var deyip oradan anlaşıyorlar Discord üzerinden özel bir şekilde. Çünkü o geri kalanına ben karışamam. Zaten güvenilirse güvenilir diyorum. Güvenilmez biri ise vallahi bilmiyorum güvenilir mi güvenilmez mi. Ona göre sen de kendini e, şeyde tut diyorum. Anlaşıyorlar çoğu zaman da. Allah şükür dolandırmadan. Öyle videolarımız, canlı yayınlarımız gelip güzel bir şekilde geçiyor. Bazen keyifli geçiyor, bazen çok sıkıcı oluyor. İşte o anki herkesin şeyine bağlı. Muhabbet, sohbet etme isteğine yahut da e, nasıl diyeyim moraline diyeyim. Bazı arkadaşlar dertlerini anlatıyor. Çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar full oyundan bahsediyor. O tarz muhabbetlerimiz dönüyor. Yani kısacası gençler canlı yayınlarıma her zaman her Allah'ın akşamı sizleri beklerim. Şimdi şuradan anam dur lan ha. Tamir edelim küreğimizi tekrar. Küreğimi tamam tamir ettik. Bunu yine atalım chest'imize. Boş boşuna yer kaplamasın. Karnımızı da doyuralım. Kum kasmamıza devam. İnşallah on dakikam kaldı galiba. on dakika içerisinde bir güzel iki envanterimizi daha kasıp ona göre bir hesap yapacağız. Aslında iki envanter çok rahat kasarım ama ben <laughs> videoda değilken biraz işte sigara içtiğimden dolayı işte sigara içtim, lavaboya falan gittim. Bu diğer A F K hesabımla uğraştım. Yani oradan bir on dakika falan yedik zaten. Boşu boşuna yedim yani daha doğrusu. Yani kasamazsak ki iki envantere. İki envanter kastık diye kabul ederiz sizin için sıkıntı olmazsa. Zaten düşündüğüm gibi ise camın piyasası bakmadım, bakacaktım, unuttum sözde. Oradan ona göre bir düşürürüz zaten. Yani on dakika bir envanter eksik, bir envanter dolu bir şekilde ona göre bir şeyler yaparız artık. Gençler inşallah bu arada gözleriniz kanamıyordur. Dediğim gibi beş yüz on iki megabitlik, megabit diyorduk galiba buna. İşte bitlik yahut da tekstür pek kullandığım için biraz bu gördüğünüz gibi şeyler çok ince. Yani video da biraz e, nasıl diyeyim size fazlasıyla buğulandırıyor. Yani bulanıklaştırıyor kasarken biliyorum. Ama elimden gelecek bir şey yok. Çünkü aslında ben burada ekranda ne görüyorsam onu çekiyor O B S. A, yüz bin bitrate mi yetmiş bin bitrate mi ne veriyorum? O civarlarda bir şey veriyorum. Ama YouTube'un sıkıştırması yüzünden hepten görüntü bozulması oluyor. O yüzden videoları iki K çekip iki K atmak zorunda kalıyorum. İnşallah çok bozulmuyordur. Zarar edecek kadar. Siz de telefondan izliyorsanız pek zarar etmez ama bilgisayar monitöründen izliyorsanız bir tık rahatsız edecek durumdadır diye düşünüyorum. İnşallah da değildir de. Oh, konuşacak bir şey bulamaz oldum ya. Vallahi şey bitti. Konuşacak bir şey bitti. Canlı yayındaki gibi olmuyor. Canlı yayında çünkü <clears throat> Ben de konuşacak bir şey olmasa bile chatten biri abi bir şey diyor. Bir muhabbet başlatıyor. Oradan konuşup yayınlar akıp gidiyor ama burada olmuyor öyle. Aga be. Şimdi saat kaçmış? beşi kırk geçiyor. Ulan yukarıdaki sağ taraftaki saat beşi kırk geçiyor da neden? beş otuz dokuz geçiyor şeydeki saat. Yan tablodaki kinaslı saat. Bak beş üç. Büyük ihtimalle otuz dokuz o. Saçmalık. Yoksa biri bilgisayarın saatini mi gösteriyor? Ama bilgisayarın saati de doğru olması gerekmiyor mu gençler? Çünkü internet üzerinden doğruluyor diye biliyorum. Eğer öyleyse doğru olması gerekiyor. Neyse demek ki doğru değil. Eğer oradan gözüküyorsa yapacak bir şeyimiz yok. Şimdilik Allah buraya gören olursa bana pis sövecek ya. Harbi pis sövecek. Yayında bile diyorlar abi şeyin biyomun ağzına ettim diye. Allah buraya biri denk gelirse adam ağzına tükürmüş diyecek. Çünkü fark ettiyseniz bir tane bile kum bırakmamaya çalışıyorum. O tarz kazıyorum. Yani fena ya beddua yiyeceğiz ya küfür yiyeceğiz buradan. Neyse yapacak bir şey yok. Kendimle belki gurur duyuyorum. Uh diyorum. Biyomun ağzına etmişim. Helal olsun lan bana diye. Zaten oyun içerisinde bir sürü biyomumuz var. Dandini dandini dastana. Video şu an kaç dakika olmuş? Merak ettim. yirmi bir dakikaya ulaşmışız. Oo. Oo. Yani bu kes piç büyük ihtimalle geçenki, çünkü yanlış hatırlamıyorsam önceki bölüm otuz dokuz dakikaydı. Kes piç yapa yapa <laughs> yirmi iki dakika mı ne o civarlarda bir şey kaldı. Bu da büyük ihtimalle on dakikalara falan inecek tahminimce. Eğer düşündüğüm gibi kesersem o da tabii ki de. Kesmezsem inmez. Bakacağız bakalım. Şimdi gençler şunun da hatırlatmasını yapayım. Eğer benden yapmamı istediğiniz yahut da işte abi bak şu yöntem de çok para kazandırıyor dediğiniz bir, bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin onu bana. Ama pvp haricinde işte mod trap, e, mod trap olmaz. Ondan sonra e, normal pvp olmaz. Pvp abi falan diye. Onlar olmayacak şeyler. Neden derseniz abi sen de çok şey isteyen ha ya da hiçbir şeyi hiçbir boku sevmiyorsun diyebilirsiniz. Totoşuma. Ama benim sevmediğim şeyler ayrı. Bir de bizim yani benim gibi sivil oynayanlar var. pvp işine girmeden, zombi mob trap girmeden oynayanlar var. Şu an ben onlara hitap etmeyi sevdiğim için o arkadaşlarımıza, o kardeşlerimize. O yüzden ben de bu seriyi yani o tarz şeyler olmadan devam ettirmem gerekiyor. Zaten sevmiyorum. Benim de işime gelmiş oluyor. Onlar da onların da işine gelmiş oluyor diyeyim hatta. Onlar da saçma bir cümle şeyi oldu ama. Çünkü birçok insan var, biliyorum bunu. Yayınlarımıza da denk geliyor. Akşamları yayın yaparken. İşte pvp atmayı benim gibi sevmeyenler var. Zaten genellikle onlar izliyor beni. P V P'ci olmayanlar. Maden falan yaparken arkada müzik eşliğinde, şu an YouTube telif attığı için maalesef yapamıyoruz onu. TikTok'ta telif mevzusu pek yok o yönden. Müzik eşliğinde güzel güzel sohbet, muhabbet şeklinde madenimizi yapıyoruz. Bazen işte gülüyoruz. Bazen app'ten dertleniyoruz. O şekilde devam ediyoruz gençler. Sizi de beklerim. Ee, tekrardan söylüyorum. Videoyu beğenirseniz kanalımıza, kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açıp altta alt kısmında açıklama kısmının yakın olması lazım. Videomuzu oradan beğenmeyi unutmayın. Daha fazla kitleye hitap edelim. Daha iyi, daha şaşırtıcı bilmediğimiz fikirlerle karşılaşıp oyunumuzu o şekilde devam edelim. Yani çünkü ben para kazanmaya ne kadar erken başlarsam, siz de videolarım, sizler sayesinde videolarımda ne kadar öne çıkarsa ben o kadar fazla hediye şey yapacağım. Şimdi çünkü gördüğünüz gibi önceki bölümde iki yüz bilmem kaç kinas vardı. Şimdiki bu bölümde de iki yüz bilmem kaç kinas var. Pek giremediğim, akşamları da dediğim gibi şeyde oynadığıma, sadece ana hesabımla oynadığıma, onu geliştirmeye oynuyorum çünkü. Oradan da e, videolar tutarsa canlı yayında oralardan da hediyeler vereceğim belirli zamanlar. Aha, on dakikamız doldu. Tamam, şurada on dakikamız madem doldu. Kaç stack kalmış? dört stack kalmış. dört stack'i de kapıp uçup gidelim. Şimdi sıfır masrafla yapıyoruz bunu. Sıfır masrafla küreye katmıyorum işi, işin içine. Çünkü küreyi X P yerim olmadığı için mecburen şu an satın alıyorum kendim basmadan. E, sıfır masrafla yapıyoruz. Kömürünü ben madende zaten kendim topluyorum. Kömürü olmasa bile e, ateş direnci iksiri alıp demirlerden kova yapıp şeye gidebilirsiniz. Ne onun ismi? Hmm, çorak topraklara gidip lavlı yer bulup oradan bir sürü lav çekebilirsiniz. Lavla da biliyorsunuz ısıtabiliyoruz. Kömür koyup, e, kömür koyup ne lan? Şey koyup, lav koyup sandıklara. Fırın sistemleri öyle çalışıyor. Sadece lav kovaları e, yerleri bir, bir tık sıkıntı yapıyor. Şimdi bitti zaten. Bir saatimizi doldurduk. İki envanterimizi daha kastık. Demek ki bir envanter fazladan kasacakmışız. Öteki türlü olsa. on dakika gibi bir zaman çünkü dediğim gibi boşu, boşa gitti. Şu an bakacağız, hesabını tutacağız. Ee, şunları da şuraya atalım. Fırın sistemine doldur. Bu ne lan? Fırın sistemine dolduracağım zaten. Şuradan şunu da alalım. Şuraya fırlatalım. Şimdi bir sandıkta kaç stack var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan hesap makinesini açayım. Benim matematik çok hızlı işlemediğini hesap makinesiyle daha hızlı işlettiririz. altı, iki, dört, altı, sekiz, yedi. altı çarpı yedi yaptığımız zaman kırk iki stack olmuş oluyor. Eğer yanlış yapmadıysam. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dok Ne yedisi lan? dokuzmuş. Ben nasıl hesap yaptım orada? dokuz, elli dört. elli dört stack. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı çarpı elli dört yaptığımız zaman üç yüz yirmi dört stack olmuş oluyor. üç yüz yirmi dört, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz otuz bir. üç yüz otuz bir stack. Ee, üç yüz otuz bir stack ise şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şuradan spawn'ımızı koyuyoruz. üç yüz otuz bir şuraya hatta şey üç yüz otuz bir yazacağım. üç yüz otuz ana dur. üç yüz otuz bir tamam. Bunu cam olarak ve kum olarak hesaplayacağız. Bakayım ne kadar bir elde etmiş. üç yüz otuz bir bin lira gibi bir şey etmemiz lazım ama piyasa tabi bilmiyorum ne durumda. Şu an e, ooo piyasa çok felaket düşmüş gençler. Onu söyleyeyim. Cam almama gerek yok. Şu an kütür kütür çekiyorlar. Büyük ihtimalle bitecek Dedim ve bitti. sekiz yüz yirmi beş cam olarak hesaplarsak üç yüz otuz beş çarpı sekiz yüz yirmi beş iki yüz yetmiş üç bin yapıyor. iki yüz yetmiş üç bin yapıyor. Ee, bunu peki şey olarak hesaplarsak, kum olarak hesaplarsak bu da o civarlarda bir şey yapması lazım. altı yüz otuz üç. Ee, altı yüz otuz üçten hesaplasak bu da iki yüz dokuz gibi bir fiyat yapıyor. Pek kum beklediğim gibi, ee, bir şey getirmedi ama siz mesela kum kasıp bir saat fırına atarsanız veyahut da işte fırına attınız, A F K hesabınız varsa A F K hesabınızı da oraya koydunuz. Siz maden yaparken bir saat iki saat bu sefer de kumlarınız erir oradan, yani toplamda en son madenden çıkışınızda satsanız işte bunları da buraya bir, e, kafanızdaki kinastan mesela kaç kinas civarı şu an tekrar bakalım. sekiz yüz, sekiz yüz yirmi beş o civarlarda, sekiz yüz diye desek düz. sekiz yüz kinastan koysanız yani bu demek oluyor ki saatte en son satarken bir milyona falan yakın olur. Çünkü bir saat burada kassanız, hadi buradan iki yüz elli bin desek, iki saat üç saat maden yapsanız, çünkü arkada müzik açtığınız zaman siz de biliyorsunuz bunu çok iyi bir şekilde. Çok fazla duruyorsunuz madende. Oradan bir milyon yakın gibi bir kinas gelir size. Yani gayet de bence iyi para. Pek uğraşmadan farklı şeylerde. Tabi satarsanız o da öyle şey yapmayıp ne onun ismi çok uğraşmadan. Bunları da koyalım. Fırınlarımız yavaş yavaş eritmeye başlasın. Şu fırın sisteminde bir hata var. Şu en baştakiyle şu en sondaki fırın çalışmıyor nedense, onu hala daha çözebilmiş değilim. Bir yersine hatalı yapmışım. Ya şeyde çok ses çıkarıyor ya. Gençler demek ki bu kadar. Tabii şimdi yeni başlayanlar için o bir saatte iki yüz elli bin bile sadece ne kumdan çok iyi para. Ama tabii benim için pek şu an tatmin etmedi. Tabii kumu e, yayınlarımızı mesela izleyerek kasarsanız gerçekten de deli gibi paralar elde edersiniz. Mesela bugün sadece kum kasmaya ayırırsınız zamanınızı. E, yarın olur. Yarın da şeye e, nasıl diyeyim size, madene ayırırsınız zamanınızı. En son örnek veriyorum hafta sonuna yakın bunları satarken deli gibi para elde etmiş olursunuz ve gayet de iyi olmuş olur. Tamam, şu, burası bitti. Şunları da yenileyelim. Tamamdır. Hangisi yarımlandı? Bu yarımlanmış. Bunu buraya atalım. Bunu da buraya. Şunu da söylemek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Şimdi gençler burada sade böyle çok şeyleri. Mesela hani bizim killerimiz var ya, nasıl diyeyim size? Hmm, hani kil var. Bu su altında çıkan şey tuğla oluyor. Şu tuğladan oluyor eritip birleştirince. O kili falan bu sistemde eritebilirsiniz. Ama metallerinizi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü başka bir şey varsa aşağıdaki depoda karışıyor. O zaman da kötü oluyor. Ben o yüzden şuraya burayı şu şekil yaptım. İşte iki tane fırın koydum. Yine bu şekil. Arkaya kömürlerimi dizdim. Ee, yukarıda buraya işte ne eriteceğim mesela? Altın eriteceğim. Altınları buraya atıyorum. Bu iki fırın bir daha burada kum sisteminde falan A F K atarken geri kalan her şeyi eritiyor. Bunu mesela e, şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim size? Ee, Buraya iki üç tane genişletebilirsiniz. Sandık atarsınız ya da bir üstüne daha sandık atarsınız bir tık yüksek yapıp. Daha iki double chest eritmiş olur ya da arada bakarsınız bilemem. Eriyenler direkt zaten buraya geliyor güzel bir şekilde. İnşallah gençler bu video yararlı olmuştur. Unutmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız sevinirim, her şeyden haberdar olmak için. Ee, bana daha fazla para kazandıracak bir yöntem varsa onu da lütfen yorumlar kısmında belirtin, rica ediyorum gençler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bay bay.